Herkese günaydın. Bugün dolar TL paritesini konuşacağız. Geçtiğimiz gün 2.93.50 seviyelerinden güne başlayan dolar TL paritesinin 2.94.50 seviyelerinin üzerine kadar yükselişler gözlemledik. Ancak yukarı yönlü potansiyelin yetersiz kaldığını gördük. Sonrasında ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı ve faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Bu açıklama sonrasında dolar TL paritesi 2.94 altındaki 2.94.50 seviyesi altındaki seyrine devam etti. ABD'den gelen önemli veriler ise devam eden konut satışları beklentilerden iyi gelirken ABD tüketici güveni beklentileri karşılayamayarak 92.2 açıklandı. Bugüne bakacak olursak şu an itibariyle 2.94 seviyesinin altında hemen fiyatlanmaya devam ediyor. Satış baskısı devam etmesi halinde 2.93 ve 2.92 desteklerini takip etmeliyiz. Yukarı yönlü potansiyel oluşması halinde öncelikli olarak 2.94.70 seviyesi bizim için önemlidir. Alımlar hızlanması halinde 2.95-50 seviyesine kadar direncine kadar yükselişler gözlemlenebilir. Bugün ABD'den gelecek ham petrol stokları verisi dolar TL paritesinde hareketliliğe neden olabilir. Herkese bol kazançlar diliyorum.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.